Gel.
Valide Sultanım,
Ne istiyorsun?
karanlıkta kalmış hakikatlerin gün yüzüne çıkmasını istiyorum.
Ne hakikati? Hangi hakikatlerden söz ediyorsun? Sen hala akıllanmadın mı? Benimle oyun oynamayı kes artık.
Oyun bitti sultanım. Derviş Paşa merhum padişahımızın katili. Siz de onunla birliktesiniz. Aranızda bir münasebet var.
Deli saçması bunlar. Hünkâr oğlum asla inanmaz sana. İspat edemezsin.
Ederim. Öyle bir şahidim var ki bir sözü kafi.
Sultanım, ben... Beni öldürmeye çalıştı gerçekten. Bu, bu, o saldırdı gerçekten.
Ağlar!
O saldırdı gerçekten. Ben, ben bir şey yapmadım. Ben gerçekten...
Başın büyük belada Handan Sultan. Dua et bir şey olmasın. Derhal hekim çağırın. Yardım edin siz de çabuk!
Sarsmayın, dikkatli olun.
Aman yarabbim.
Gel.
Sultanım, siz ne yaptınız?
Ben, ben, ben mecbur kaldım acaba. Kösem, Kösem her şeyi Ahmet'e anlatacağını söyledi. Şahit, şahit, bir, bir şahidim var dedi. Ben, ben kendimi kaybettim acaba. O şahit her kimse hemen bulmalıyız. Çok geç olmadan onun işini bitirmeliyiz.
Ben kim olduğunu biliyorum sultanım.
Biliyor musun? Kim peki söyle. Söyle.
Benim sultanım. Kösem Sultan'a şahitlik edecek olan benim.